Doğrusal çizim çoğaltmayı gördük. Sırada dairesel çizim çoğaltma var. Onun yeri de şurada. Dairesel çizim çoğaltma hemen doğrusalın altında yer alıyor. Şimdi şunlardan bir kurtulalım. Ekranımızı temizleyelim. Doğrusal çizim yapabilmemiz için önce bir tane daire ihtiyacımız var. Mesela bunun çapı 600 olsun. Etrafında da bir daire çoğaltalım yine. Bunun da çapı 60 olsun. Şimdi geliyorum komutumuza. Hemen şu yandaki oktan dairesel çizim çoğaltmaya girebiliyoruz. Bize ilk sorduğu şey neyin etrafında çoğaltacağıdır. Hemen şuradan şu noktayı seçiyorum. Bu noktanın etrafında çoğaltacak. Şimdi çoğaltacağı objeleri de bir gösterelim. En azından ön izlemesi gelmiş olsun. Şu daireyi seçtim. Şu anda ön izlemesi geldi. Şimdi hemen şurada 360 derece diye bir kısım var. Yani seçtiğim profili 360 derece boyunca çoğaltacak demek bu. Ben bunu değiştirebiliyorum. Mesela 90 olsun. Şu anda otomatik olarak 4 geldi şuraya. Şu an 4 tane daireyi 90 derecelik bir dilimde çoğaltıyor. Bakın ben bunu manuel olarak istediğim ölçüye getirebilirim. Mesela 145 derece diyelim gibi yapabiliyoruz. Şimdi bunu 360'a geri alalım. Şimdi şuradaki eşit aralık kısmı açık ya. Ben mesela bunu 12 tane diyeceğim. Çoğalttığı her daire, yani ikisinin birbirine göre açısı, yani şu ikisinin açısı neyse bu ikisinin açısı da o. Şu ikisinin açısı neyse bu ikisinin açısı da o. Yani eşit aralıklarla 360'a şuraya girdiğim değeri bölüyor. Mesela şuradaki ölçümlendirme yarıçapını göster dersem, işte şu noktadan şunun yarıçapı neyse onu gösterecektir. Açısal boşluk dediği şu ikisinin arasındaki açıyı da bize verecektir. Şu anda ben onları görmek istemiyorum mesela. Eşit aralık gene kalsın. 360 derecede 12 tane daireyi eşit olarak dağıttı şu anda. Şuradaki örnek sayısını gösterip göstermemek yine bizim elimizde. Doğrusal çizim çoğaltmada da bunu yapmıştık. Görmekte fayda var. 12 değil de 11'e çekmek istediğinizde kolayca 12'nin üzerine tıklayıp istediğiniz değere değiştirebilirsiniz. Şu an şurada gördüğümüz 300 mm dediğimiz olay, ben zaten 600 mm'yi baştan vermiştim. Hani bunun, yani şu çoğaltacağımız objenin döndürdüğümüz eksene olan uzaklığı, yarı çapını veriyor. Aynı şekilde bu da onun açısını veriyor. Doğrusal çizim çoğaltmadaki gibi bunda da yine atlanacak öğeleri biz belirleyebiliyoruz. Mesela işte şunu istemiyorum.
Yanlış bir yeri seçtik. Şuraya tıklayacağız. Mesela şunu istemiyorum, şunu istemiyorum, şunu istemiyorum gibi seçeneğimiz var. Şimdi bunu yine seçimle temizle diyelim. Bunu bu şekilde yapabiliyoruz kolayca. Okeyleyelim. Bakın şu 12 dediğimiz kısım bizim etrafında çoğalttığımız kısım. Mesela ben bunu şimdi 8'e düşüreyim. Bakın otomatikmen eşit aralıklarla 360 dereceyi 8 eşit parçaya bölerek 8 tane daire yerleştirdi buraya. Daha sonra bakın şimdi şunu ben çekip büyütmeye çalışıyorum çapını ama izin vermiyor. Neden? Çünkü şunlardan çoğaltma olduğu için ve ben buna bir değer belirttiğim için bunlarda herhangi bir oynama ya da değişiklik yapamıyorum. Şöyle anca yapabilirim. Mesela şu 60'ı sileyim. Şu 60'ı sildik. Gene silemedim. Şu 60'ı silelim. Bakın bunda yaptığım tüm değişiklikler bütün geriye kalan 7 tane daireye de yansıyor. Ne zaman ben bunların ilişkisini nasıl kesebiliyorum? Doğrusalda yapmıştık. Yine aynı şekilde şurada herhangi bir daireye dokunup şuradaki çoğaltılmış olan ilişkisini kaldırarak bunların arasındaki bağı da söküp atıyorum. Buna değişiklik yapıyorum ama bu hiç etkilenmiyor. Bu da kendi arasında etkileniyor. Yani şimdi şuradaki bütün daireler birbirinden bağımsız. Göründüğü gibi bunları istediğim yere çekip bırakabiliyorum da. Bunda yapamadığım şey ne? Çekip herhangi bir yere götüremiyorum çünkü çakışıklık ilişkisi var ama çapını istediğim gibi büyütüp küçültebiliyorum. Dairesel çizim çoğaltmamız da bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.